Merhabalar arkadaşlar, yayınımıza hoş geldiniz. Karşıda da tek adam varmış ya, niye böyle paylaştırmışlar ki? Bugün sizlerle birlikte neyse Kuzey Irak haritasını oynayacağız arkadaşlar. Uzun zamandır Zula videosu gelmiyordu. Bugün bir Zula videosu çekmek istedim bu sebeple. Farklı bir map görelim istedim. Bakalım bugün bir Zula bölümü geliyor. Daha önce oynamadığımız bir haritaydı. Hadi bakalım. Tam kafadan kelle avcısı. Evet. Evet arkadaşlar. Bu ne? Bu ne bu AWP? Al AWP'yi al. G, G. G oğlum G. Heh. Al babay. Abarey. Arkadaşlar kafam çok tuhaf kafam. Şey olduk biz. 1000 abone olduk ya. Bugün ben ben değilim. Öyle söyleyeyim. Pek bir mutluyum. Az önce de size çekiliş videosu yaptım. Umarım siz kazanırsınız. Bunu izleyen sen. Umarım sen kazanırsın. Adamlar çok açıklık burası be. Allah. Nereden attın? Nereden? Ah! Benim silahı almayı unutmuşum. Ben uzun zamandır girmiyorum ya Zula'ya. Buradaki silahlar şey günlü saatli falan. Bayağı da dolmuş o da. Aylı ya da saatli böyle olunca da arkadaşlar bitiyor hemencecik, anlatabiliyor muyum? Bitince de tabii ki de ne oluyor? Böyle Nur ablanız gibi eğer düşüncesiz olursanız oyuna girerken silahınızı alamayabiliyorsunuz. Ama biz bu dandik silahlarla da yeneriz be. Siz kimsiniz? Vallahi haklarım ha hepinizi. Ça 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 çam, ça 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 çam. Geride durmayacaksınız. Arkada kalmayacaksınız. Koştur koştur rushlayacaksınız. Şuradan bir ateş ediyor.
<laughs> Bu Zula güzelmiş ya. Ben uzun zamandır girmiyordum da. Eğleniyorum şu anda epey. Şurada biri var ama o kadar mesafeyi ben alamam herhalde. Yok, o kadar mesafeyi alamayabilirim. Arkadaşlar. Minecraft hayran haritaları videoları hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben çok eğleniyorum onları oynarken. Çok güzel haritalar oluyor ama. Umarım siz de beğeniyorsunuzdur. Çok uzaktayız ya. Birazcık daha yakın temas yapmam gerek benim. Ben bu kadar uzak mesafelerin insanı değilim. Değilim yani. İçeriye girelim bakalım. Bak, bak, bak. Bak benim adamıma saldırmayacaksın. Ben gördüm onu ilk önce. Allah Allah ya. En sevmediğim hareketler. Sonra asist kralı. Olur tabii asist kralı. Şimdi ben aslında daha çok bildiğim haritalarım da var ama. En çok oynanan haritalar. Ama sizlerle birlikte bunu oynamak istiyorum. Çünkü neden? Ha, öldürmüşler herifi. Şu elindeki ne elindeki? Benim silah mı? Oo, çok iyi silah. Çok güzel silah. Ha, kurşunu da varmış. Tamam. Şöyle bakayım. Sen ne tarafa gittin? Kasap. Tabii ki de kasap. Onu seçemedik. Kaç oynuyoruz? 7'ye 2. Ey, fena değilim. Aha, geldi gene çirkin silah. Gene çirkin silah geldi. Ne yapayım, ne yapayım? Bu el bitince alırım ben kendi silahımı geri. Şeyden, marketten de. İşte şey demedim. Başta alsaydım şu anda çok daha güzel oynuyorduk ama işte kısmetsizlik ne diyeyim. Tabii ki de tam kafadan ya, ayıp ediyorsun. Ben yani, benden bahsediyoruz. Kellenizi alırım sizin. You're dead baby, you're dead. Allah. Amanın. Çok kafayı açığa çıkardık. Niye böyle bir şey yaptım? Bunlar nasıl vuramaz diye böyle bir şey yaptım. Çık çık, kafanı göster, kafanı göster. Kafanı göstereceksin lan. Allah Allah. Bak beni sinir etme. Neredesin? İndiririm kelleni oğlum. Vudu. <laughs> Bütün takımı ben hallediyorum ya. Ne güzel. En sevdiğim. Değiştir bakayım şunu. Neredesin sen? Ne yaptın? Ne yaptın? Sen gel bakayım buraya. Sen nereye çıktın? Aa, ben buranın geçişini bilmediğim için üstü var zannettim. Hani AWP'ler için falan. Anlatabildim mi? O ne ya? 11 öldürmüş, 12 ölmüş. Ya şunun şurada ne işi var? Ne işi var? Hepiniz pusmuşsunuz. Bakın doğru düzgün oynayın. Diyorum ya karşı takım... Baba ne yapıyorsun ya? Nereden geçiyor onlar? Nereden? Kime ateş sallıyorsun? Hasbinallah ya. Koçum siz askere de gideceksiniz. Ne yapacaksınız askerde siz? Yemin ediyorum beni vuracak. İki can bak, iki can gördün mü? Bir de artı 5 silahı var elinde. Gidem de alam şu silahı. Ha pusun buraya pusun. AWP ile nenem de öldürür şeyleri. Elimdekine bak ya. Ama kimsenin hatası değil ki bu benim hatam yani. Ha, bunu birisi öldürmüş geri doğmuş. Çünkü yoksa iki canı vardı ben bunu haklardım. Artı basmak için çok fazla materyal toplamanı istiyor. O yüzden de bende öyle materyaller şimdilik yok. İlerleyen zamanlarda belki biz de artı basabiliriz. Siz artılı silahlar mı kullanıyorsunuz? Sizin silahlarınız nasıl? Bunları da yazarsanız eğer. Çünkü ben hiç artı basmadım şimdilik. Bu konuda da bir fikrim olabilir. 3 aşağı 5 yukarı bir fikrim olabilir. Ben size bugün bir şeyler anlatırım diye düşünmüştüm ama... Aa, başkası vurdu onunla savaşırken. Sıktığım yer belli oldu ya ondan herhalde. Yine bunu alacağım. Ne alacağım? Pompalı mı alacağım? Scott mu alacağım? Bunu alacağım gene. Bu map aslında tam AWP map'i biliyor musunuz? Böyle kocaman map ha. Vallahi çok güzel map. Alacaksın eline tak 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 indireceksin hepsini aşağıya. Oyun bazen belli saatler arasında oynadığınız takdirde şey yapıyor size.
Daha iyi silahlar verebiliyor. Bana bir keresinde AWP vermişti mesela. Çok güzeldi. Bu map'te bir kez oynamıştım AWP ile. Şu üstteki yerlere tünüyorsunuz. İnanılmaz keyifli. Geleni geçeni indiriyorsunuz. Çok güzel oluyor. Çok şahane güzel oluyor. Başkası mı vurdu? Atladı aşağıya galiba. Çok açıkta değiştirdim o mermiyi. Birisi olsaydı yemin ediyorum kafayımı patlatmıştı. Şurada var biri, şurada. Göster o kafanı, göster o kafanı, göster. O kafayı bana göstereceksin. Allah'ım yarabbim. Şarjör. Bitecek zamanı buldun. Ah be şarjör be. Siz kimsiniz? Bana geliyor. Bana koşuyor bir de. Koş koş. Sizi ben nasıl haklarım var ya. Kasabım ben. Buranın, mahallenin kasabı benim. Bu mahallenin kasabı benim. <clears throat> Mahalle demişken Allah'ım ya Rabbim kafam gitti. Gel. Gel. Çok yanlış yaptım ya. Çok kötü. Elindekini al. Elindeki. Gel gel gel. Ver. Silahı ver. Gel. Ulan silah gitti. Allah'ım silah gitti. Deli olacağım. Çok üzülüyorum. Çok üzülüyorum. Neydi? Anlaşıldı anlaşıldı. Aşağıda da bir şey yazmıyorlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir map'te oynayacağız. Otopark map'inde oynayacağız. Burada genellikle AWP'lerin oynadığı bir harita burası. Allah! Allah! Ama AWP var diye ne olacak? Çıkmayacağız mı? Tabii ki de hayır. Tabii ki de çıkacağız. Deme onu. Onu demeyeydi neydi? İlk kanı okuttum. Oh yeah. <laughs> Oğlum ne yaptın oğlum? Heh. İki kişi aferin. Bu kadar açık olmaz ya. Her tarafım açık. Hiçbir tarafım kapalı değil yemin ediyorum.
Bombayı da savurduk, boş yere gitti valla. Ben burayı daha kısa sanıyordum. Onun da etkisi var. Şşt. Ne yaptınız siz be? He, onu ben zannettin değil mi? Nereden vurdun onu? Bunların arkasından geçiyor muymuş ya? <gasps> Bunu hiç akıl edemedim. Mermimin bittiğini hiç akıl edemedim. Hiç hoşuma gitmedi bu durum. Aa, bizim şeye kadar gelmiş pusmuşlar. Orası halbuki bizim yer, biliyor musunuz? Ay inanmıyorum. Öldür onu. Yapma ya. Allah. Al Pampi. Oturdunuz mu bombaya? Tam kafadan ne oldu? Yakışıklı. Ha? Kafayın acıdı mı? Acır. Kime raşlıyorsunuz arkadaş? Adamı yerler yerler, ısıtırırlar. Bak bak şurada şurada bak bak ne yapıyorsun ne yapıyorsun şurada ya, görmüyor musun? Sonra nasıl giriyorlar? Ben girmeyeceğim. Tövbe bismillahirrahmanirrahim ya. Acıttı. Ben böyle arabalı otoparklı şeyleri çok severim biliyorsunuz. Üstün sürüş kabiliyetlerimle. Allah buradan girmeyeceksin arkadaş. Ne yapacaksın? Şunu patlatırım. Allah amanın. Babuş siz nasıl kapışıyorsunuz ya oradan oraya? Şunu bir refresh refresh tazeleyelim hemencecik. Benim pompam vardı. Ne oldu bombacım? Bombamızı atalım. Güzel. Oh yeah. Normalde bu kadar durup da atılmaz. Az daha hızlı olması lazım ama benden bahsediyoruz. Ben ve hız çok güzel bir ikili.
Bak hiç asistim yok. Mis gibiyim. Allah. Kız onu nasıl yedin sen kafana be? Birazcık daha çok girdik. O yerimi koruyacaktım. Olmadı. Olmalı mı, olmamalı mı? Yoksa hiç görüşmemeli mi? Ama ben olamazsam hiç olamam ki. Ha, sisi de attınız, aferin. Gelecekler bence sis de geldiyse. Of. Geliyorlar bence. Bak şimdi burayı temizlediklerine göre. Dedim ben. Ben ne dedim? Gelecekler. Çünkü sis de geldi. Arkadan şöyle bir... Ne oldu? Bir kişi daha var orada bence. Çıkma güzelim. Çıkma güzelim. Niye çıkıyorsun o kadar açığa? Bak. Şurada bir yerde. Hadi göster o kafanı bana. Hadi göster o kafanı. İşte bu. Bomba var mı? Var. Savur bombayı. Hoppa. Allah. Bak bak. Tek kadın karakter gene karşıda, gördünüz mü? Bilerek yapıyor. Yemin ederim bu oyun bana bilerek yapıyor. Yansana oğlum. Şunu da biz patlatak. Yoksa buraya sıkarlar, ben haşat olmayayım. Hemen şurada adam vardı ya, ne oldu? Aa! Vallahi öteki adama nişan almıştım. Şansa ha. Şans, ciddi söylüyorum. İçeri girdi sandım ben yeşil görünce. Gözümün feri kaçmış. Seçemedim. Ne yapalım? Vuruşmalarımız başka bahara kaldı. Baby kuş. Al bakalım babysi. Gel de sizi bir vuran ben. Bak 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 neler yapmış, gördünüz mü? İyi seçtim Oni. Oni güzel seçmişim. Ama çok açıktayım be ben. Keşke birazcık. Az daha şöyle yapsam. İki kişi. Aa! Or that. <laughs> Hadi be.
Böğrümden vurdular, midem ayanayı. Küfür yok arkadaşlar. Küfür etmeyelim birbirimize lütfen. Rica ediyorum, küfür yok. Ya benim gördüğüm adamı benden önce niye vuruyorsunuz? Ya sağdan gitme işte, bak AWP'si var. Sağa niye giriyorsun her seferinde? Ha. Siz bu kentte yenisiniz galiba. Tam kafadan. Kafaya nişan alma olayım güzel, evet. Ama tek başına bir işe yarar mı? Hayır, yaramıyor. Len! Sen benimsin oğlum. Sen... Oh. Bandana mı? Bandanayla mı vuracaksın? Ben de takarım bandanayı. En bandanayı ben takarım. Ne yapıyorsun ya? Gitmiş orada oynuyor kendi kendine. Ya seçemiyorum ki adamı. Çok uzak kalıyor. Heh, bandanalı neredesin? Gel buraya bandana. O bandana buraya gelecek arkadaş. Hadi ya Nur, Allah Allah. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Onu söyle, ne yapıyorsun? Sen böyle mi oynuyorsun normalde? İnsan gibi oynayacaksın. Hızlı hızlı gideceksin işte içeriye kadar sen. Ne yapıyorsun? Ya şunu nasıl vuramazsın şunu? Gözünün önündeki adamı vuramadım ya. Ya vuracaksın işte şunu, şunu vuracaksın. Nasıl isabet etmiyor? Nasıl etmiyor? Hadi hadi. Ah işte bu. Kaç mermi kaldı? Ya tekliye geçmeyeyim lütfen, tekliye geçmesin. AWP'yi yedik kafamıza.
Yapacak bir şey yok. Burası arkadaşlar yani AWP map'i, anlatabiliyor muyum? Bak bu kadar ince ve uzun bir map AWP map'i. Bende de yok. Bende olmayan şey. Ama işte sizlere böyle farklı map'leri göstereyim diye ben böyle bir şey yapıyorum. Hayırdır sen ya? Sana ben kaç tane sıktım sana? Kaç tane daha sıkacağım sana? He? Cevap ver. Kaç tane lazım sana? Atacağım bombanın ayarına. Gel buraya kızım gel. Ha, işte bu. Benimdi o ya, benimdi. Uf, güzel vurdu. Güzel vurdu tepeden. Ve hala bak adam tepeden beni vurduğunu görmedin mi? Sen niye onu öldürmedin çıkıp? Hı? Her şeyi ben mi yapmam lazım? Gel buraya güzelim, gel buraya. Ah! Hadi be. Şu bombalar var ya öyle sarsıyor ki ekranı, öyle sarsıyor ki hani o nişan mişan hiçbir şey kalmıyor. Çok bozuyor nişanı. Ve ben çok uzun zamandır aynı yerde bekliyorum. Bunun normalde yapılmaması lazım. Sonra böyle gelip vuruyorlar. Söyledim ama ben. Kaç dakikalıktı bu? 15 dakikalık oyundu galiba. Bitecek az sonra. Çok fena da oynamıyorum. Bunu bozmazsam eğer güzel olacak. Kabak gibi açıktayız ya. Bu kadar açık yerleri ben pek sevmiyorum biliyor musunuz? Hani bana kalırsa daha böyle kapalı map'ler daha güzel. Hani saklanmalı birazcık oradan buradan. Ben öyle seviyorum. Ama Sevgiyle alakalı bir şey değil bu. Böyle map'ler de var. Buralarda da oynayabilirsiniz. Size bunları göstermek istediğim için böyle bir şey yapıyorum. İşte farklı map'leri alıyorum. Onlarla oynuyorum. Her seferinde farklı şeyler deniyoruz sizlerle. Maçı kazandık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bölümün de burada sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz ve Zula videolarının devamının gelmesini istiyorsanız beğeni ve yorumlarınızla bunu belli edebilirsiniz. Henüz kanala abone değilseniz kanala abone olabilir ve videoyu sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak çok daha fazla kişinin görmesini sağlayıp bana destek olabilirsiniz. Sonraki bölümde görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.